Arkadaşlar merhaba. Ben bugün Bahar, Banu Ali ve Zeynep'e böyle çok güzel atıştırmalıklardan aldım. Arkadaşlar böyle bu ekşi Haribo, e, bu jelibonu yeni gördüm ben. İlk defa deneyeceğiz. O yüzden ben de gerçekten çok merak ediyorum. Böyle renkli renkli kısımları var. Arkadaşlar bir de baksanıza şöyle renkli renkli sakızlar aldım. Çok güzel görünüyordu, dayanamadım. Çünkü Bahar da çok seviyor arkadaşlar sakız çiğnemeyi. Baksanıza şuna, renkli renkli her renk var. Şimdi Bahar, Banu Ali ve Zeynep'i çağıracağım ve onlara sürpriz yapacağım. Kızlar, Bahar, Banu Ali, Zeynep bakın size neler aldım, gördünüz mü?
Aa, aa, o ne böyle?
Ah, Banu Alya.
Bana bize de ver.
Banu Alya.
Benim attı.
Aa.
Siz çok abur arıyorsunuz.
Aa, Zeynep'e ve Bahar'a neden bırakmadın Banu Alya?
Bana ne? Her zaman sen diyorsun. Her zaman hepimiz eşit diyoruz.
Bir dakika, kavga etmeyin, durun. O küçük ya anneciğim. Onun herhalde böyle istekleri böyle daha şiddetli oluyor Banu Alya'nın.
Anne küçük diye bunu umursuyorsun.
Tamam bakın Zeynep, Bahar, siz şimdi küsmüyorsunuz. Ben Banu Alya'yı ikna edeceğim ve onları üçünüze eşit bir şekilde paylaştıracağız.
Ver şunu. Hayır ya.
Banu Alya, anneciğim verir misin onları bana?
Hayır anne.
Banu Alya ama onlar tek senin değil, arkadaşlarının da hakkı.
Bunlar benim hakkım.
Hayır, Zeynep ve Bahar da yiyecek onlar çünkü ben üç, üçünüzü aldım Banu Alya.
Hayır. Tamam, ben paylaştıracağım.
Tamam hadi sen paylaştır. Gelin bakalım, oturun şuraya üçünüz de.
Ebru kaçıyor.
Banu Alya bak üçe kadar.
Paylaştırıp geleceğim.
Hayır, orada paylaştıramazsa biz de göreceğiz. En çoğunu kendine alacaksın değil mi? Ben sanki anlamadım yani Banu Alya.
En, en çoğuna kendimi alacağım.
Hayır, en çoğunu kendi falan alamazsın. Ben şimdi burayı...
Alacağım.
Hayır, kavga etmek yok.
Hayır ya.
Bir dakika, niye kavga ediyorsunuz? Ben zaten üçünüze de eşit paylaştıracağım. Ben hiç haksızlık yapıyor muyum?
Ağzını açmış.
Otur şuraya. Tamam Banu Alya ortanıza otursun. Ben sehpa getireceğim. Bir tane de tabak getireceğim.
Almayın elimden.
Üçünüz ortak bir şekilde paylaşacaksınız.
Ya yapma ya.
Anlaştık mı? Zeynep bak sinirlendiriyorsun, sonra hepsini alıp kaçacak. Evet bakın ben şimdi üç tane tabak getirdim. Bahar'cığım bu tabak senin, Zeynep bu senin, bu da Banu Ali senin. Hadi bakalım anneciğim. Herkese eşit eşit dağıtıyorsun, tamam mı?
Ben turuncu istiyorum. Turuncu. Ben, ben, ben mor istiyorum.
Hayır ya.
Turuncu.
Tamam bekleyin Banu Ali.
Ya Ebru ya.
Banu Alya niye inadına aa, o istemedikleri renkleri koyuyorsun?
Ya turuncu istiyorum.
Tamam anneciğim o paylaştırsın annem, dur.
Hayır ya. Ver bakayım onu. Sen yeşilden arayacaksın. Ya uzaylı.
Aa Banu Ali. <laughs> Uzaylı mı? Anneciğim tamam olsun, bir sonraki de başka renk gelecek. Banu Alya.
Aa!
Aa kendi. Aa, Zeynep ama öyle yapmayın. Bir dakika, ben eşit paylaştıracağım. Banu Alya'nın öyle yaptığına bakmayın. Banu Alya sence bu haksızlık değil mi? Banu Alya'cığım ama şu anda haksızlık yapıyorsun. Bir dakika bak Banu Alya kendine kaç tane koymuş bir bakalım. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Banu Alya kendine yedi tane koymuşsun. Zeynep'le Bahar'a birer tane koymuşsun. Haksızlık olmadı mı sence?
Bana neden benim o?
Tamam hadi bir de şimdi Zeynep'le Bahar'a koy bakalım. Onlara kaçar tane koyacaksın şimdi? Onlara da çok koy o zaman anneciğim. Bak onlara da bakla bomboş kaldı. Üzülüyorlar baksana.
Hayır.
Zeynep ağlayacak Bahar'la ya.
No, hayır.
Banu Alya'cığım verir misin? O zaman ben onu paylaştıracağım. Ağlıyorlar.
Hayır.
Bak Banu Ali babana söyleyeceğim seni. Bu kadar haksızlık olmaz. Tamam siz onun tabağındakini almayın. Ben size eşit paylaştıracağım. Ya of ya, ne yapacağım ben sizle ya? Banu Ali o sakızları bana verir misin?
Hayır anne.
O zaman hepsini bana geri veriyorsunuz. Üçünüze de yok. Üçünüze de vermiyorum o zaman.
Ebru ama biz bir şey yapmıyoruz. Bana niye bize vermiyor?
Banu Ali doğru doğru söylüyorlar. Ee, sizin ikinize haksızlık yapmış olurum.
Hayır.
O sakızı ver. Sakız kutusunu ver bana. Tamam.
Ya hayır.
Banu Alya lütfen yeter artık yaptığın haksızlık. Bekleyin kızlar, ben size de eşit paylaştıracağım.
Anne her renkten ver. Her renk.
Bekleyin şimdi. Vereceğim. Banu Alya onu geri koy yoksa bütün tabağını alacağım.
Hayır.
Kimse kimsenin tabağına bir daha ellemiyor. Elleyeni sakızları diğerine gider. Duydun mu Zeynep?
Evet.
Banu Alya, Bahar. Duydunuz mu?
Anne her renkten istiyorum.
Tamam. Şimdi sen de hangi renk yok? Sarı yok. Al bakalım bir tane sarı. Sen turuncu.
Ya.
Banu Alya tabağa değersen sakızların hepsini alırım. Bak bir daha uyarmayacağım.
Al
Al bakalım pembe. Tabağınıza koyun. Çünkü Banu Alya elleyemeyecek. Banu Alya sen de koyabilirsin. Onlar da senin tabağına elleyemeyecek. Yoksa sakızlarını alırım. Koy anneciğim. Zeynep sen de pembiş yok.
Ben de pembe. Bende sarı da yok.
Tamam al bakalım. Yeşil var mı?
Benim sarı var.
Baharda yeşil yok. Bakın kırmızı renk ama ben dağıtacağım çünkü Banu Ali...
Anne bende de yok ama.
Tamam sana da veriyorum. Ben haksızlık yapmıyorum.
Ama bana öyle de daha çok oldu.
Tamam ben size vereceğim diyorum bak. Aa mor. Al Zeynep'e bir tane daha yeşil.
Ben de mor istiyorum.
Al bakalım turuncu.
Sende iki tane mor var.
Şimdi herkes önündeki sakızları saysın bakalım. Eşit paylaştırdık mı?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
İki, iki, dört, dört, beş,
Tamam.
Altı, altı, yedi,
altı, yedi, sekiz,
Tamam.
sekiz, dokuz, on tane var olmuş.
Tamam. Tamam.
sekiz tane var anne.
Dokuz.
Sana yedi idi, sekiz oldu, dokuz oldu.
Bana şey ve kırmızı verebilir misin?
Kırmızı yok, bu var.
Mor mor. Anne benim sekiz tane var.
Tamam al bakalım. Tamam al bakalım, senin de on.
Benim de on tane.
on tane. Tamam koy. Şimdi hepinize eşit paylaştırdım. Bu da benim arkadaşlar. Çünkü hepsini size veremem.
Hayır bu, hayır bu, hayır bu.
Tamam jelibonu. Şimdi bunu da ben.
Ben paylaştıracağım anne.
Tamam o paylaştırmak istiyor. Küçük bir o paylaştırsın.
Tamam ama bana eşit paylaştırın.
Verdi.
Evet Banu'cığım lütfen eşit paylaştır.
Hayır.
Hadi bakalım Banu Ali aç anneciğim artık ya. Merak ediyoruz acaba. Bir bakmak istiyorum.
Oh, bir sürü var.
Oo, arkadaşlar bir sürü.
Ebru'nun içinde üçer üçer var sıra sıra.
Üçlü üçlü değil mi? Yan yana. Aslında bir tanesi de tam üç tane.
Hayır dörtlü.
Dört tane mi renk var? Dur Banu Ali bakacağım. Ay ne kadar güzelmiş. Bir, iki, üç, dört. Hmm.
Hem de dört de katlı.
Ekşi bu. Tamam siz ellemeyin. Bak Banu Alya gördünüz mü? Eşit eşit paylaştıracak şimdi. Akıllı kızım benim. Aferin. Bahar'a iki tane verdi.
Bahar'a iki tane. Pardon.
Aa.
Bir tane alayım.
Ha, aldı bak, geri aldı. Haksızlık yapmıyor çünkü. Bak kendine de bir tane koydu. Gördünüz mü?
En baştan bir daha yapıyor galiba.
Aferin. Hepinize eşit bir şekilde dağıtıyor Banu Alya. Aferin, hadi dağıt bakalım. Ay ne yaptın Banu Alya?
Biz de istiyoruz.
Bir dakika, belki size de o kadar koyacak şimdi. Size de o kadar verecek. Bak kendine koydu, size de o kadar koydu. Ne oldu? Banu Alya versene Bahar'la Zeynep'e de.
Size de. Ya ya.
Anneciğim üzdün baksana, niye böyle yapıyorsun Banu Alya? O zaman ver onu. Ver şunu. Haksızlık yapamazsın bu kadar ya.
Emrullah. Ah.
Banu Alya niye böyle yapıyorsun sen? Hepsini sen mi yiyeceksin?
Kaç tane var ya onda?
Banu Alya sende kaç tane var?
Otuz satır oldu ana.
Ay yerlere düştü. Onları alın bakayım birer tane siz.
<laughs> Ya Emrullah.
Banu Alya. Banu Alya ne yapıyorsun? Şimdi ben burada kaç tane varsa size dağıtacağım. Tamam Banu Alya sana daha jelibon yok. Ekşi jelibon. Hepsini doldurdun önüne ya.
Ama anne orada daha az var.
Şimdi bir dakika, Banu Alya'da kaç tane var? Bir dakika bir sayayım ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Üç, dört, beş, altı,
Uf, sekiz tane var. Dur. Tamam ben buraya bir bakacağım. Size eşit bir şekilde paylaşacağım. Ama arkadaşlar herhalde yetmeyecek. Banu Alya'dan alabilir miyim acaba? Şimdi al bakalım. Şu Zeynep'in, şu Bahar'ın, şu Zeynep'in, şu Bahar'ın, şu Zeynep'in, şu da Bahar'ın.
Ama onda daha çok var bizde. Bir, iki, üç, dört tane var.
Bir, iki, üç, dört. Banu Ali'cim ablalarına ikişer tane verir misin? O zaman hepiniz eşit oluyor.
Hayır. Bir tane, iki tane istiyoruz biz.
O zaman birer tane ver. Banu Ali çok büyük haksızlık oldu. En çoğu sende anneciğim, olmaz.
Hayır.
Banu Ali lütfen bak, babana söyleyeceğim seni.
No no no.
Hak, o zaman hepsini alıyorum senden. Ya ikişer tane verirsin ya da hepsini alırım Banu Ali.
Hayır.
Seçimini yap, ver onlara.
Anne.
Ha, aferin, ver bakalım.
Ben misin?
Banu Ali ya. Siz sakin olun, ben ondan alacağım.
Hmm.
Ver.
Ya.
Banu Ali ver diyorum, alırım bak.
Tamam.
Şimdi iki tanesini Zeynep'e, iki tanesini de Bahar'a.
Yaşasın.
Bir dakika.
Bakalım.
Bir, iki, üç, dört. Aa, o zaman onda az oldu. Birer tane de Banu Ali'ye verelim.
Bizde kaç tane?
İşte.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, iki, üç, dört.
bir, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş,
Ay bu ne kadar ekşi ya.
Üç, dört, beş.
Tamam olsun, o küçük.
altı tane var.
Bir tane de fazla olsun.
Ya.
Ya, o kadar da abartmayın ya.
O zaman onu da bölelim.
Tamam.
Hayır abartmayın.
Bölelim. Onu da annem.
Ay aşkım benim, teşekkür ederim, bana kıyamadı. Rengarenk jelibonu bana verdi.
Bir daha ayrımcılık yapma, tamam mı Analya?
Yapacağım.
Banu Alya şaka yapıyorsun değil mi? Yapmayacaksın tabii ki. Hadi bir bay bay yapalım arkadaşlarımıza.
Bay bay arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like
Like atmayı unutmayın.
Ve Mustafa Eren ve Zeynep'in de kanalı var arkadaşlar.
bildirimleri açmayı.
O kanalda abone olursanız seviniriz. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.
Bahar ve Banu Alya ne yapıyor acaba ya? Kızlar.
Efendim anne.
Kızım bu odanın hali ne?
Ay.
Ne yaptınız böyle buraları?
Anne hiç fark etmedim.
Şu şekilleri yapacağız.
Ya kızım size inanamıyorum, şu yerlerin haline bakar mısınız ya? Her yeri beyaz beyaz minik minik kağıt parçası yapmışsınız anneciğim. Nasıl toparlanacak şimdi bu oda?
Hmm, bilmiyorum.
Ne demek bilmiyoruz.
Anne şu parçacıkları yaparken olmuş.
Ne yapıyordunuz yani? Bu şekilleri yaparken bu kadar dağılır mı bir oda ya?
Evet.
Bir kere çocuklar makası kullanmaz. Ver o makası bana. Bir daha bu makası elinize almıyorsunuz ikiniz de, duydunuz mu?
Anne bir tane daha makas var. Bak bak.
Sadece eğer ben yanınıza gelirsem benim gözetimim altında oynayabilirsiniz makasla. Bir daha almıyorsunuz, duydunuz mu beni?
Duydum.
Şimdi ben de yardım edeceğim size. Bu odayı güzelce toparlıyorsunuz.
Tamam.
Sonra ben aşağıdan süpürgeye getireceğim. Kızlar ben süpürgeyi aşağıdan alıp gelene kadar siz de bu masa sandalyenizi şuraya antreye çıkartın. Burayı süpürmemiz kolay olsun. Yerdeki bütün kitaplarınızı, oyuncaklarınızı falan da şöyle yukarı raf olur, şu masanın üstüne olur, her yere kaldırın, tamam mı anneciğim? Ben bunları da bırakıp hemen iniyorum. Efendim kızım.
Anne e, bu ilk önce masayı götürelim mi? Ağır ya.
Tamam, ikiniz ucuca tutun. Banu Alya. Ben şu bardağı da indireyim aşağıya. Ya bu ayağıma yapışan ne Banu Alya?
Bak.
Ne bu? Al şunu. Ayağıma yapışıyor baksana.
<laughs>
Her şeyi atmışlar sağa sola ya. Aferin size, masayı falan çıkarttınız mı? Ay yavaş yavaş süpürgeye getirdim. Tutun ucundan. Şu ucunu tutun bakayım.
Açtırım.
Al Banu Alya'cığım sen onu götür. Ben de şunu getireyim. Götür anneciğim götür. Bahar yerdeki bütün o defteri, kitabı falan toparlayın. Hadi biraz acele edin. Bu kalemleri falan niye attınız ya böyle yerlere? Uf, bir saatte zor toparlayacağız şimdi bu odayı. O çadırın içinde düzgün bir şekilde yapıyorsun Bahar'cığım. Burayı da düzenle. Şu kağıtlara bak. Burada bu kağıtlar ne geziyor ya? Çıkart şunu. Çıkart anneciğim. Kızım şunu komple çıkart, çöpe atalım.
Anne onları yemek olarak kullanıyorduk.
Efendim. Bunlar yemek olarak kullanılmaz. Baksanıza odanızı ne hale getirmiş. Şimdi al işte ya. Bahar anneciğim niye dikkat etmiyorsun?
Oo.
Tamam neyse. Dökün hepsini yere tamamen. Heh, dök dök dök. Süpürgenin fişini takalım. İlk önce bunları çekelim makineye. Banu Alya'cığım sen de şu çadırın içini düzenleyebilir misin?
Düzenlerim.
Tamam bakacağım. Not vereceğim sana, tamam mı? bir ve on üzerinden Banu Alya'ya not verelim arkadaşlar. Siz de yorumlara yazın. Banu Alya çadırın içini nasıl düzenleyecek? Ha, sen de fişini tak anneciğim o arada. Anneciğim Bahar, ilk önce yerleri toplaman lazım dedim sana. Hayır şimdi değil. Şu oyuncakları falan her şeyi toparlayalım. Yerdeki bütün malzemeleri.
Bunları koy. Anne bunları koy.
Tamam onlara koyabilirsin. Gereksiz sevmediğiniz oyuncakları da atalım.
Bunları da koy.
Kitapları ver Banu Alya'cığım, sen bana ver anneciğim.
Ha. Şurada da var.
Arkadaşlar siz de odalarınızı bu kadar dağıtıyor musunuz ya? Bahar ve Banu Alya her yeri mahvetmiş gerçekten.
Anne bak. Bak anahtar.
Efendim?
Bunun ne işi var burada? Anahtarlığım benim bu. Neyse onu da şimdilik şuraya koyalım. Şurada tospiğimizin yanına koyalım.
Anne bak burada da uyuyoruz.
Allah'ım ya Rabbim ne kadar çok gereksiz şey var. Bahar bak açacak arıyorsun anne. Bak açacak buradaymış, gördün mü? Bunu da merdivenin başına koy. Kalemin içine koyarsın. Götür. Şuna bak, her yer her yerde ya. Arkadaşlar en iyisi biz buraları toparlayalım. Yerleri süpürürken videoyu tekrar başlatayım. O arada Banu Alya'ya yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi çadırın içini düzenliyor. Birazdan göstereceğim size. Şunları da koyayım. Bahar hadi. Bak şurada da kitap var. O kitapları da ver. Kalemleri de toparla. Şu e, kaydırağınızı da antreye koy anneciğim Bahar. Onun altını falan da güzelce süpürelim.
Anne, anne ben kalem buldum.
Allah'ım her yerden ya kalem çıkıyor ya silgi çıkıyor ya kalem tıraş çıkıyor. Şuna bakın. Kitap ya. Kütüphaneye döndü Bahar'la Banu Alya'nın odası. Şu kitapların çokluğuna bakın arkadaşlar. Bahar'ı hepsini okuması için bayağı uğraşıyorum. Zaten e, çoğunu da okudu Bahar. Çıkart anneciğim, onları da at. At onları da.
Çünkü ben ikinci sınıfa geçtim.
Evet, Bahar ikinci sınıfa geçti arkadaşlar. Siz kaçıncı sınıftasınız? Ya da Banu Alya gibi anaokuluna mı gidiyorsunuz? Hepsini merak ediyorum. Siz bizle ilgili her şeyi biliyorsunuz ama biz sizle ilgili hiçbir şey bilmiyoruz arkadaşlar. Ama öğrenmemizi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar sonunda odayı şöyle biraz toparladık.
Benimki de bitti.
Banu Alya sen çadırı düzenledin mi?
Evet.
Çık bakalım çadırda. Nasıl düzenlemişsin? Arkadaşlarımız baksın, sana bir puan versin. Yorumlara yazın arkadaşlar. Çadırın içi nasıl olmuş arkadaşlar? Beğendiniz mi? Aa, örtü de getirmiş. Aselmira'nın kundağı değil miydi o?
Evet, çünkü ben örtüyü örtüyü.
Seni gidi yaramaz seni. Ha, sen bu çadırın içinde kalıyorsun, sonra üstüne de örtü örtüyorsun. Allah Bahar ne yaptın? Çadırı yıktın çocuğun başına. Dur anneciğim, ha şöyle yapalım, yıkılmasın. Tamam Bahar'cığım, şimdi makinemizin fişini takmıştık. Çalıştır bakalım. Çünkü bu odayı süpürme işi Bahar'la Banu Alya'da.
Ay!
Kız ne yapıyorsun? Heh, aferin. Süpür bakalım. Sen de yerdeki kalemleri falan toparla. Hayır hayır öyle yapma anneciğim. Sen kalemleri falan toparla. Ablam bu kalemleri falan çekmesin süpürgenin içine. Süpür Bahar, süpür anneciğim. He?
Süpürüyorum anne.
Aferin sana. Her yerde var. Bütün anneciğim küçük kağıt parçalarını temizlemen lazım.
Nasıldı?
Aferin. Nasıl gidiyor bak bak bak. Sen bunları Allah düştü dur. Ay ablan çekmesin makineye bunu. Banu Alya al. Al kızım. Bunu sen al. Orada bir sürü kalemliğiniz var. Arkadaşlar Bahar'la Banu Alya'nın kullanmadığı tam üç tane kalemlik tespit ettim.
Benden sürekli kalemlik istiyorsunuz. O kalemliklerinizi o en aşağı rafa koydum anneciğim. Süpür annem, süpür Bahar. Şöyle yapalım mı? Anneciğim bak şöyle yapalım. Bahar şu ucu var ya. Onu getir takalım. Onunla daha çok e, küçük parçacıkları alabilirsin. Bekle bak. Ben sana şimdi yardım edeceğim. Getir onu. Takalım şöyle. Ay ucu ters oldu kız, dur. Tamam şöyle yapalım. Tamam şunu çevireceğim. Ben, sen bir dakika bir bırak. Bir bırak anneciğim. Tamam bak şimdi Bahar. Şimdi sen normalde tek tek yapıyordun değil mi? Bak şimdi ne kadar çok alacağım. Sen bir çekil. Bırak anneciğim ucunu.
Oo, sıra bende.
Gördün mü? Hadi sende sıra.
Anne ben nasıl yapacağım?
Banu Alya şu tarafı da sen yaparsın olur mu?
Tamam.
Buraları ablan temizlesin. Bir de temizlemek istemiyordunuz odanızı. Bak mis gibi oldu arkadaşlar. Bir bakın her yer tertemiz oldu. Her yeri dağıtmışlardı. E toparlamalarına tabii biraz ben de yardım ettim. Benim payım büyük bu işte. Kim odasını dağıttıktan sonra topluyorsa ya da toplamıyorsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Sizden bol bol yorum bekliyorum. Süpür anneciğim süpür bak. Bahar anneciğim oraları Banu Alya süpürecekti ya.
Aa, ben...
Sen buraları süpür bak. Daha burada bir sürü var. Ben şimdi çadırı şu geriye doğru çekeceğim Bahar. Sen her yeri tertemiz yap anneciğim bak. Ben çadırı şöyle çekiyorum arkadaşlar. Bak burada da bir kağıt parçası var. Her yer kağıt, her yer. Şuna bakın ya. Temizle temizle bitmiyor. Aa bu ne böyle ya? Size inanmıyorum. Kocaman kurumuş bir slime var burada, simli simli. Ben size slime'la düzgün oynayın demiyor muyum? Hep dökmüşsünüz yerleri. Şunu da çöpe atalım. Çöp de dolmuş. O kadar çok çöpleri var ki. Bahar daha çok anneciğim. Hadi şuraları da süpür hadi. Daha Banu Alya da süpürecek. Bahar bitti sanki. Bak birkaç yerde var sadece. Efendim. Ay küçük bir tane toka. Bunu da dursun anneciğim, saklayayım ben. Bahar anneciğim artık kardeşine verebilirsin. Hayır Bahar. Anneciğim Banu Alya süpürecek diye al. Al hadi al. Hemen ağlıyorsun sen de. Ağlamaya o kadar müsait ki Banu Alya. Her şeye ağlıyor arkadaşlar.
Anne canım ağlamaz, isterse de ağlıyor.
Duydunuz mu arkadaşlar? Banu Alya yalandan ağlıyor demek ki çoğu zaman. Çünkü canım isterse de ağlarım diyor. Süpür süpür hadi birazcık. Anneciğim hızlı olmalısın ya. Daha bak burada çok beyazlık var.
Oraları ben süpürdüm.
Banu Alya şuraları süpür sen.
Hadi.
Süpür. Şuraları süpür kızım. Heh. Aferin süpür süpür süpür.
Anne sonunda bitti.
Tamam kapatın artık, benim de başım ağrıdı ya süpürge sesinden. Şimdi masamızı sandalyemizi yerleştirelim. Evet aferin. Getir Banu Alya sen de yardım et ablana.
Anne biz
Masayı nereye koyalım?
tadilat olmuştu.
Aferin size. Ben şimdi şu çadırı birazcık bu tarafa çekeyim.
Alo.
Allah ne oldu kız?
Ben alırım onu.
Ortalığı yıktın geçirdin Bahar. Şimdi ben bunu böyle çekiyorum. Masanızı da evet oraya koyun.
Oh.
Ne gene ne düşürdün ya?
Sulu
Dikkat et anneciğim. Şimdi şu masanızı da şöyle yapalım. Ya bak bak burada yine kağıt parçaları var. Atın şunları da. Şunları da atın. Diğer sandalyeleri de getirin. İlk önce bir arkadaşlarımıza biz bay bay yapalım.
Bye bye. Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Biz sizi çok seviyoruz. Siz de bizi seviyorsanız yorumlara yazın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Efendim.
Arkadaşlar da böyle dağıtmasın evini. Yoksa